Senin için yaptım.
Benim için mi?
Rahmetli anneannem her bayram bize böyle beyaz mendil işlerdi. Hangimiz neyi seviyorsak, en çok neyin hayalini kuruyorsak onları bulup resmedip böyle işlerdi eliyle. Rahmetli olmadan önceki o bayram artık dayanamadım, sordum. Bıkmıyor musun? Her bayram bize bunları işleyip duruyorsun dedim. Beyaz mendil insanın ömrüdür dedi. <laughs> Onun için genç kızlar öyle sevdiklerine mendil atarlarmış. Yani ömrüm senin olsun anlamında. Benim ömrüm de senin olsun Zafer.
Benim ömrüm sensin. Sen. Eldiven işlemişsin.
Evet. Senin en çok mutlu olduğun yerde. En çok neyi istiyorsan o olsun istedim Zafer.
Benim hayalim de sensin. En çok seni istiyorum. En çok seni hayal ediyorum.
Ben de sen sadece mutlu ol istiyorum. İster ringin köşesinde, ister bir uçurumun. Nerede olursa olsun Zafer, ben senin hep yanında olacağım.
İşleri çok zor soktuk değil mi? Baban hayatta yol vermez bize bu saatten sonra.
Vermez.
Ne yapacağız?
Yapacak pek bir şey yok. Kaçacağım.
Kaçar mısın?
Kaçmam. <laughs> Çünkü babamı ikna edeceğiz.
Ben.
Sen?
Zaten en sevdiğim müstakbel damat adayı olarak tabii ki kim? Ben değilsem kim zaten? <laughs>
Değil mi?
O değil de. Yaman Hoca peki? Hayatta kül yutmaz yemin ederim. Bizi güdük Necmi gibi sobanın içinde yakar.
O yüzden o da sende. Bir de aslında bir şey söyleyeceğim sana. Yani bilmen gerekiyor. Fırat. Fırat gerçekten iyi bir dost Zafer. O kadar güzel şeyler söyledik seninle ilgili. Böyle arkadaşlar kolay bulunmaz. Ben söyleyeyim. Gerisi sende. Hadi sen çık maçı izle.
Yok, ben maçı izlemeyeceğim ben zaten de.
Zafer.
İzlemeyeceğim.
İzlersin.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Tamam. Çok şükür. Çok şükür, çok şükür, çok şükür.